Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Karterdeki yağ miktarını, depodaki yakıt miktarını, soğutma suyu sıcaklığını, radyatördeki su seviyesini. Değerli arkadaşlar, göstergemizi dikkatle incelediğimizde dikkatimizi çeken burada bir işaret var. Bir de burada işaret var. Arkadaşlar şu gördüğünüz üzere termometre ısıyla alakalı bir ifade. Hiç bilmiyormuşçasına anlatıyorum. Hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Şu derecede yine derece olduğunu, yani bir ısıyı gösteren bir şey bu. Neymiş bu? Şıklara bakalım. Yağ miktarı olabilir mi? Hayır. Yakıt miktarı olabilir mi? Hayır. Yakıt miktarı olsa burada petrol işareti olacaktı. Soğutma suyu sıcaklığı. Evet, sıcaklık derece. Radyatördeki su seviyesi de olamaz. Arkadaşlar yukarıda da dedim, bakın burada bir derece işareti var. Burada bir hararet işareti var. Bu hararet göstergesidir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. Hararetimiz şu kırmızı seviyeye geldiği zaman aracı durdurmamız gerekiyor. Ya da bu ışık araç hareket halindeyken yanarsa hararet göstergesinin ışığı, aracı derhal durdurup kontağı kapatmamız gerekiyor. Bu hararetle ilgili çok çıkan hararet göstergelerini ben şurada toparladım. Bunun fotoğrafını mutlaka alın, telefonunuzda dursun. Arkadaşlar çok fazla gösterge işareti var. Fakat en çok çıkanları bunlar. Biraz bekleyin, fotoğrafını alın. Siz tek tek bakın, ben burada tek tek anlatmayayım şimdi, çok fazla zamanımızı alır. Bir de bununla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu gösterge işaretlerinden bu yağ ışığı, hararet ışığı, şarj ışığı yanarsa eğer araç hareket halindeyken aracı derhal durdurup kontağı kapatmamız gerekiyor. Bunlar önemlileri, en önemlileri. Tehlike olduğu anlamına geliyor.